Eyvallah. Biraz rahatsızım.
Geçmiş olsun, Allah şifa versin.
Ee, Allah razı olsun. Çünkü T T B bir halk sağlığı sorunudur. Dün akşam acile gittim.
Evet.
Ee, gribal enfeksiyon. Covid testi de yaptırdım. Negatif çıktım ama Covid testi haricinde diğer işlemleri yaptıramadım. Çünkü öylesine yoğunluk, öylesine inanılmaz bir sıkıntı vardı ki normal vatandaşları almıyorlardı. Yani benim durumuma baktığımda ben dedim ki yani ayağı kırılmış adam gelmiş trafik kazasında, o bekliyorsa sedyenin üzerinde benim burada durmamın bir esprisi yok artık deyip çekip gittim. O yüzden bununla başlamakta fayda var. Akit'in manşetini veriyoruz arkadaşlar ekrana. Bence günün en güzel manşeti T T B bir halk sağlığı sorunudur. Hakikaten Türkiye'nin sırtında bir kambur gibi duruyorlar. Bunu da çeşitli bahanelerle daha iyi sağlık hizmeti verebilmek için böyle yapıyoruz diyorlar. Ben o iyi sağlık hizmetini alamıyorum vatandaş olarak. Hani geçen bir benzetmede bulundum ya, minibüs tıka basa doludur. Birini daha almak ister şoför. Siz içeride tepki gösterdiğinizde nereye alacaksın dediğinde canım vatandaş yolda mı kalsın diyen minibüs şoförüyle daha iyi sağlık hizmeti vermek için sağlık sistemini kilitliyoruz diyen T T B arasında hiçbir fark yok. Akit manşetinde demiş ki C H P ve H D P'nin arka bahçeliğini yapan Türk Tabipleri Birliği on dört Mart Tıp Bayramı'nda vatandaşın sağlığa erişim hakkını kilitledi. İstanbul, Ankara, Diyarbakır, Antalya, Mersin gibi şehirlerde randevusu olduğu halde binlerce hasta mağdur edildi. Ameliyat günü aldığı halde hastalara bakılmadı. Birazdan videosu var. Onu da vereceğiz deyip başlamış olalım.